Arkadaşlar, bu videoda sizlere bir sınıfın nasıl olur da iki ayrı dosya içerisinde tanımlanabildiğini göstermeye çalışacağım. Yani sınıfımızın prototipi sadece metotları ve değişkenlerin ismini bir dosyada, metotlarının gövdelerini ise başka bir dosyada tutmayı göstereceğim ve bunun nasıl derlendiğini göstereceğim. Şimdi öncelikle tabii klasörümüz içerisinde iki tane ek klasör oluşturmamız gerekiyor. H dosyalarımızın bulunacağı include, source dosyalarımız yani kaynak dosyalarımızın bulunacağı S R C klasörlerini oluşturdum. Önce include'a giriyorum. Burada arkadaşlar deneme olsun diye bir sınıf tasarlayacağım. Sınıfımın ismi kutu olsun. Kutu H. Her zamanki bariyerlerimi yapacağım. Daha sonra end if. Sınıfıma class. Noktalı virgülümü koyuyorum. Şimdilik bütün elemanlarımızı public yapalım. Kutumun değişkenlerini alta yazalım. Int tepe olsun. Int elemanlar. Eleman miktarı için yine şuraya max on diyelim. Şuraya da max diyelim. Kurucu fonksiyonumuzu yazalım. Tabii gövdesini yazmıyorum. Gövdesini C P P dosyasının içerisine yazacağım. Eleman ekle fonksiyonumuz olacak. Bul diyelim. Eklenecek elemanı parametre olarak alacak. Eleman çıkar diyorum. Çıkartılacak elemanı yine parametresinden alacak. Şimdi H dosyasını oluşturduk. Bir de yazdır diyelim. Direkt yazdır diyelim. H dosyasını oluşturduk arkadaşlar. Kesinlikle H dosyası içerisinde metodun gövdesini yazmayın. Bu iyi bir programlama pratiği değildir arkadaşlar. Yazdığınız metotların gövdesi C P P dosyası içerisinde olmalı. O yüzden ben H dosyasını bu şekilde bırakacağım. Hiçbir fonksiyonun gövdesi yok. Genelde değişkenlerle fonksiyonları ayırt etmek için buraya da ayrıyeten bir public koyabilirsiniz. Fonksiyonları araya, fonksiyonların arasına arkadaşlar gelip şöyle değişken yerleştirmeyin. Bu kötü bir kod yazım tekniği. Size derslerde söylediğim gibi kod yazmakta en önemli olan şey kolay hata bulunmasını sağlamak. Kodunuz okunabilir olmalı. Şimdi bunu yazdıktan sonra Bu sınıfın metotlarına ait gövdeleri S R C klasörü içerisinde kutu C P P içerisinde oluşturacağım. Tabii ilk önce include kutu nokta h diyeceğim. Bakın arkadaşlar, C P P dosyası include edilmez. Kesinlikle C P P dosyasını include etmeyin. Sadece H dosyası include edilir. İlk yapacağım şey, şöyle alalım bunu. İlk yapacağım şey kurucu fonksiyonun gövdesini yazmak. Tabi direkt kutu yazamazsınız arkadaşlar şu şekilde. Bakın bu sadece kutu adlı bir fonksiyon tanımlamak olur ki derleyiciniz hata verecektir. Yani bu fonksiyon dönüş değeri nerede diyecektir. Bizim tanımlayacağımız bir metot. Kime ait bir metot? Kutu sınıfına ait bir metot. Bunu söylemeniz gerekiyor derleyiciye. Çünkü bakın derle-, sınıfın içerisinde tanımlamıyorum metodu. Sınıfın dışarısında tanımladığım için derleyicinin normal bir fonksiyonla sınıfımıza ait olan metodu ayırt edebilmesini sağlamalıyız. Ayrıca bağlantıyı kurması için bizim onu bilgilendirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde derleyicimiz hata verecek. Biz derleyicimize diyoruz ki kutu sınıfına ait olan, bakın burası sınıfın ismi, kutu sınıfına ait olan demek bu. Kutu fonksiyonunun gövdesini yazıyorum. Kutu metodunun gövdesini yazıyorum demek bu. Merak etmeyin, derleyici aradaki bağlantıyı kuruyor. Derleyici bu metodun kutuya ait olduğunu biliyor. Biz kutudan bir nesne oluşturduğumuz zaman derleyici hangi fonksiyonu çağıracağını biliyor. Şimdi burada tepeye eksi bir diyeceğim. Ayrıyeten çağrılıp çağrılmadığını görmek için cout kurucu çağrıldı diyeceğim. Daha sonra diğer fonksiyonların gövdesini buraya aynı şekilde yazacağım. Bakın bu şekilde. Gövdelerini boş bırakacağım şimdilik. Çünkü derlemek istiyorum ben kodumu. Acaba bir hata yaptım mı? Genelde görüyorum iki yüz üç yüz satır kod yazıp sonra <laughs> derlemeye çalışıyorsunuz ve genelde birçok hata alıyorsunuz. Ve hatalar bulunamıyor ne yazık ki. Bakın bütün fonksiyonlarımın, bütün metotlarımın önüne ait oldukları sınıfın ismini yazdım. Sonra aitlik bildiren iki nokta üst üste iki defa koydum. Sonra yazdır diyorum. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunları çağıracağım bir main fonksiyonuna ihtiyacım var. Size her zaman söylüyorum. Main fonksiyonu apayrı bir dosyada bulunmalı. Dosya sayısı problem değil. Mühim olan kolay okunsun. B sıfır sıfır bir, bir sıfır sıfır iki C P P diyorum. Burada da arkadaşlar main fonksiyonum olacak.
Şimdi ayrıyeten burada kutu nokta h'ı include edeceğim. Bakın, C P P include etmiyorum. Siz hiç Studio C P P include ettiniz mi? Hep H'ı include ediyorsunuz. Siz H'ı include edin. Derleyici bağlantıyı kuracaktır. Zaten biz son aşamada, derlemenin son aşamasında o bağlantıyı kurmasını söylüyoruz. Tamam. Şurada da bir tane kutu oluşturalım. Bakalım nasıl sonuç alacağız. Gelelim. Derleme için Makefile oluşturalım. Tabii Makefile'imizde önce web path belirliyorum. S R C diyorum bunun için. Ayrıyeten derleyicimize H dosyalarının nerede olduğunu bildirmemiz için bir tane değişken oluşturuyorum. Bakın, bu bir değişken. C X X flags bu değişken ismi oluyor. Makefile'de değişken tanımlayabiliyorsunuz. Ona da diyorum ki eksi i olsun ve include C X X flags yazdığım yerde arkadaşlar Makefile onu şu komutu yerleştirecek. Şimdi geliyorum. Program bir diyelim. Program birimiz, program birden önce iki C P P dosyasını de derleyelim. Önce kutu nokta o diyelim. Kutu nokta C P P. Sonra geliyorum G artı artı eksi C. Bayrağı kullanmam gerekiyor. Yani şu değişkeni kullanmam lazım. Bakın, Makefile'ı ezberlemeyin lütfen. Genelde ezber görüyorum. Ezber daima programcının e, en büyük hatası olur arkadaşlar. Çünkü sizin ezber olmamanız gerek. Sürekli farklı durumlara cevap verebilmeniz gerek. Ama siz ezberlersiniz. Farklı bir durumla karşılaştığınızda sonuç üretemezsiniz. Ve genelde saçmalarsınız. Burada flags dediğimiz şu bir değişken arkadaşlar. Değişkeni kullanabilmeniz için önüne dolar ve parantez açmanız gerekiyor. Derleyici şunu alacak, buraya yerleştirecek. Bu ne diyor peki derleyiciye? Derleyici diyor ki arkadaş, kutu nokta C P P'nin H dosyası şu klasör içerisinde diyor. Ve sorun çözülüyor. Burada geleceğim. Hatırlarsınız, bu simgeyi kullanıyorduk. Bunun sağladığı şey arkadaşlar, derleyiciniz kutu nokta h dosyasını, pardon, kutu nokta C P P dosyasını şurada aramasını sağlıyor. Eğer ki direkt kutu nokta C P P yazarsanız bu aramayı yapmayacak. O yüzden şu simgeyi koyuyoruz. Onun arama yapmasını istiyoruz.
Aynı şekilde B sıfır sıfır bir bir sıfır sıfır iki nokta o diyelim. Daha sonra onun için C P P de oluşturalım. Aynı şekilde onu da derleyelim. Son olarak bu iki dosyanın bağlantısını kurup exe'yi oluşturacağız. Bakalım neler yapacak. Hata verdi. Nerede hata verdi? Kutu nokta C P P'nin ilk satırında hata vermiş. Cout yok. Tabii kurucuyu çağırmaz. Şuradan alalım. Şöyle. Cout olmadığı için hata verdi. Tekrar derleyelim. Bu sefer onda hata verdi. H dosyasında. Kuru demişim, harika. Kutu. Bakın derleyici bize nerede hata olduğunu söylüyor. Ve hata kalmadı. Görüyorsunuz exe'miz orada. Program bir nokta exe. Çalıştıralım bakalım. Gördüğünüz gibi kurucu çağrıldı. Sonucumuzu aldık. Yani şu arkadaşımız kutu birden bir nesne oluşturdu. Ay, kutudan bir nesne oluşturdu. Ve nesnenin kurucusu çağrıldı. Dikkat ediyorsunuz biz kurucuyu ayrı bir dosyada yapmıştık ama çağrıldı. Sorun yok. Gelin kutu yazdırı da deneyelim. Nasıl yapacaktık? Önce for int i eşittir e, max eksi bir, i küçük i büyük tepe i eksi eksi. Burada ne yapacak? Cout diyecek. Bu şekilde ekrana çıkartabiliriz. Daha sonra da şurada çağıralım bakalım nasıl olacak. Gördüğünüz gibi sorun yok. Tek sorun başta da yapması gerekiyormuş. Şöyle diyelim. Şuraya da include edelim. Da benim klavye yine gitti. C S T D lib.
Tamam. Yazdırma işini de yapıyor. Gördüğünüz gibi her şey halloldu. Sınıfımız çalışıyor. C P P dosyamız ve H dosyamız var. Bakın H dosyamızda hiçbir fonksiyonun gövdesi yok. Tekrar söylüyorum, H dosyası içerisinde kesinlikle hiçbir metodun gövdesini yazmayın. Kötü bir pra-, e, pratik, o yüzden kesinlikle yapmamanız gerekiyor. Buradan devam edelim. Bakın, e, hatırlayacak olursanız yapı kullanırken hep parametre veriyorduk hatırlarsınız. Eleman ekleye, eleman çıkara. Fakat burada öyle bir ihtiyacımız yok. Niye? Çünkü metot hangi nesneyi etkilediğini biliyor. Çünkü nesnenin fo-, metot çağrılırken nesnenin ismini de veriyoruz. Yazdır fonksiyonu hangi elemanı yazdıracağını biliyor. Aynı şekilde eleman ekle fonksiyonu da hangi elemanı ekleyeceğini biliyor. Nereye eklemen ekleyeceğini biliyor. Bakın yapıyla sınıf arasındaki fark bu. Yapıda veriyle onu etkileyen fonksiyon ayrı. Fonksiyon etkileyeceği veriyi bilmiyor. Parametre ele almak zorunda. Sınıfta ise durum değişik. Fonksiyon ile, e, pardon, met-, e, veri ile onu etkileyecek olan fonksiyonlar bir arada arkadaşlar. Fonksiyon etkileyeceği veriyi biliyor. O yüzden parametre olarak ihtiyaç duymuyor. Peki neden sınıf? Çünkü arkadaşlar sınıf programcıya daha kolay kod yazmasını, en azından kolay kod yazmasını demeyelim de yazdığı kodların daha anlaşılabilir olmasını sağlıyor. Büyük projeleri daha kolay kontrol etmesini sağlıyor. Yoksa bütün yazdığımız kodlar makine koduna çevriliyor, emin olun. Sonuçta ne yazarsanız yazın makine koduna çevrilmek zorunda. Peki neden sürekli kodlama teknolojileri geliştiriliyor? Amaç daha anlaşılır kod yazmak, büyük projelerin daha kolay kontrol edilmesi ve ekip çalışmalarının daha kolay kurulabilmesi. Ve nesne bu işte en iyilerinden, en iyi tekniklerden birisi arkadaşlar. Programlamacılık hayatınız boyunca hep karşınıza çıkacak. Mekanizma genelde hep aynıdır. Dillerin ufak tefek sintaks farklılıkları var ama mekanizma genelde hep aynıdır. Pratikler pek değişmez. Eleman ekleyeceğiz. Önce ne yapmamız gerekiyor? Kontrol etmemiz gerekiyor. Acaba tepe eşit eşit max eksi bir mi? Yani dokuz mu? Eğer öyleyse fonksiyon kendisini çağırana, pardon, metot kendisini çağırana işlemin başarısız olduğunu bildirecek.
Aksi durumda tepeyi bir arttıracağız. Sonra elemanlarda tepe ile gösterilen yere yeni elemanımızı ekleyeceğiz. Tabi işlem bittikten sonra metodu çağırana işlemin başarılı olduğunu bildirmemiz gerekiyor. Aynı şekilde eleman çıkartırken tepenin eksi bir olup olmadığını kontrol ediyoruz. Eğer eksi bir ise diyoruz ki çağırana işlem başarısız oldu. Gerekeni yap. Eğer işlem başarılı ise, pardon, öncelikle sonucu bize verilen parametreye atamamız lazım. Daha sonra ve en son olarak işlemin doğru bittiğini söyleyen return true demeliyiz. Eğer şu kısmı anlamadıysanız yapı ile ilgili o soruyu çözdüğüm videoya bakabilirsiniz. Burada çıkartılan elemanın yerleştirileceği değişkenin adresi var arkadaşlar şunun içerisinde. Biz de diyoruz ki bu adamın tuttuğu adrese git ve çıkarttığımız elemanı yerleştir. Şimdi gelelim şuraya. For int i eşit sıfır, i küçük beş, i artı artı, k bir kutuya, pardon neydi ismi? Eleman ekle. Ne diyeceğiz? Mesela diyelim ki i çarpı i olsun eklenecek eleman. Sonra k bir yazdır diyelim. Şunu kaldıralım. Bakalım sonuç ne olacak. Tabi yazdır fonksiyonumuz her şeyi <laughs> yazdırmıyordu. Tepe için şunu yazdırmamız lazım. Cout'u alalım. If ee, burada if dememize gerek yok. Cout tam şurada arkadaşlar. Tam şurada. Kaç tane elemanımız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Şöyle diyeceğim. Set W yedi tane yer kaplasın. yedi tane yer kaplayacak olan ne? Yazdıracağımız elemanın değeri. Daha sonra şurada da ok.
Bu şekilde. Tabii e, setW'nin çalışması için de kullanmamız gerekiyor. Son olarak kalan elemanları yazdırmak için burada tepe elemanını yazdırıyorum okla beraber. Sonra da kalan elemanları yazdırmak için şuradan tepe eksi bir diyeceğim. Eşit sıfıra kadar gidecek. Ve elemanları tek tek yazdıracağım. Tabii şuraya aynen almam lazım. Tepe değil de iyi olacak burası. Bakalım hata verecek mi? Evet, sorun yok. Gördüğünüz gibi istediğimiz oldu. Sonuç tam. Tepeye eklediğim zaman yukarı çıkıyor. Çıkartma işlemini deneyelim. K bir eleman çıkar. Tabii çıkardığımız elemanı bir değişkene yerleştirmemiz gerek. Önce o değişkeni yazıyorum. Çıkartılan. Derleyici onun için hafızada bir yer atayacak, ayarlayacak. Ben diyorum ki şu adreste bulunan değişkene yaz diyorum çıkartılan elemanı. Yani scanf'te yapılanın aynısını. Sonra da diyeceğim ki cout çıkartılan, gördüğünüz gibi çıkartılan on altı. İsterseniz tekrardan yazdıralım. Bakalım durum nasıl oluyor. Tabii ekranı temizleyeceği için göremeyeceğiz. Ama gördüğünüz gibi on altı çıkartıldı. İşlem bu kadar arkadaşlar. Makefile'ı gördünüz. Makefile'de çok karmaşık bir işlem yok. Tabii biliyorsunuz birden fazla programınız olduğu zaman all deyip programları ayrı ayrı yazmanız gerekiyor. Sınıflarımızın H dosyasında sadece prototipler oluyor. Görüyorsunuz başka hiçbir şey yok. Kesinlikle metot gövdesi yok. Sadece prototipler var. Yani isim, dönüş değeri ve parametreler. Asıl gövdeler ise C P P dosyasında var ve bu dosya içerisinde kesinlikle H dosyasını include etmeniz gerekiyor. Derleyici başka türlü bağlantı kuramaz. Gövdeler bu şekilde yazılıyor. Çağrımda hiçbir fark yok. Aynı şekilde çağırıyoruz. Burada gördüğünüz gibi. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize kolay gelsin.